Herkese merhaba. Gamzenin El Lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir ıslak kek tarifi paylaşmak istiyorum. Daha önce sosu kendinden ayırdığım bir ıslak kek tarifi paylaşmıştım sizinle. Bunun da sosu ayrıyetten hazırlanıp pişirilen bir kek tarifidir bu da. Bu da çok güzel oluyor. Denemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi bakın zaten bu da bol soslu yine. Sosu bol bol, ıslak ıslak. Çok güzel, çok lezzetli bir tariftir bu da. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Çırpma kabımın içerisine beş adet yumurta. Önce yumurtaları şöyle bir çırpayım. Bugün mutfakta yanımda küçük bir yardımcım var. O yüzden arada minik eller görebilirsiniz. Şu anda da gördüğünüz gibi. Yumurtalarımın üzerine iki su bardağı tozşeker ekliyorum. Ve şekerle yumurtayı beyaz bir renk alana kadar güzelce çırpalım. Gördüğünüz gibi yumurta ve şekeri uzun uzun çırptım. Beyaz bir renk aldı. Şimdi üzerine iki su bardağı süt ve bir buçuk su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Biraz da bu şekilde çırpıyorum. İçindeki şekerin güzelce erimesi için çırpma süresini biraz uzun tuttum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdi kek harcımızın kuru malzemelerini ekliyoruz. üç yemek kaşığı tepeleme kakao, iki paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar da un ekleyeceğim.
Unu önce azar azar ekliyorum. Kıvamına göre hareket ediyorum. Bu kekin kıvamı diğer keklerimize göre birazcık daha akışkan oluyor. Bilginiz olsun. iki buçuk su bardağı un ekledim ben. Bakın kıvam bu şekilde. Şimdi dikdörtgen borcamımı yağladım ve içerisine kek harcımı boşaltıyorum. yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttığım fırında pişireceğim. Böyle yumuşacık bir kek oluyor bu. Çok fazla kızartmamanızı öneririm bu yüzden. Kek harcımı tepsime döktüm. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Şimdi üzeri için sosumuzu hazırlayalım. Tenceremde üç su bardağı süt var. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik tozşeker ve yarım bardak sıvı yağ ekledim. iki yemek kaşığı dolusu da kakao ekliyorum. Pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıcıyla karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açıp kaynamaya bırakalım. Gördüğünüz gibi bakın kaynamaya başladı. Bu şekilde iki üç dakika kaynatmanız yeterli. Kaynattığım sosumu ılımaya bırakıyorum. Kekim pişti, fırından çıktı. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledim ve sosunu dökmeden önce kekimi dilimliyorum. Dilimledikten sonra sosumu güzelce her yerine gelecek şekilde kekimin üzerine döküyorum. Sosum ılık, kekimin de ilk sıcaklığı çıktı. Bu şekilde birleştiriyorum. Ve birkaç saat dinlendikten sonra kekiniz hazır ama bir gece beklerse çok daha lezzetli oluyor. Şöyle bol soslu brownie gibi gerçekten çok lezzetli bir ıslak kek tarifidir. Denemenizi öneririm. Dilimlerin kenarından da anlaşılabileceği gibi gördüğünüz gibi sosu bol bol. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Beni Instagram'dan Gamzenin El Lezzetleri olarak da takibe alabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.